Bugün Aslan burçları için enerji dolu bir gün sizi bekliyor. Yaratıcılığınızın ve kendinize olan güveninizin arttığı bu dönemde, sosyal çevrenizle yapacağınız etkinliklerde öne çıkmanız mümkündür. Çevrenizdekilerin dikkatini çekmenin tam zamanı. İş yaşamında projelerinizi hayata geçirmek için cesur adımlar atabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla uyumlu bir şekilde çalışarak ortak hedeflere ulaşmak adına harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendinizi ifade etme biçiminiz, liderlik vasıflarınızı ön plana çıkaracak. Aşk hayatında da göz alıcı bir gün sizleri bekliyor. Partnerinizle olan iletişiminiz güçlenebilir ve aranızdaki bağ derinleşebilir. Tek başına olan aslanlar ise yeni bir flörte başlayabilir, beklenmedik olaylarla karşılaşabilir. Sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Özellikle stres ve yorgunluk hissini azaltacak aktivitelere yönelmek faydalı olacaktır. Bugünün getirdiği enerjiyle dolup taşarken kendinizi dinlemeyi ve ruhsal sağlığınıza önem vermeyi unutmayın.